Arkadaşlar ben neredeyim? Öbür videodaki yerdekinin büyük parkındayım. Baksanıza şuna ya. Şimdi hemen şöyle bir gösteri yapmak istiyorum. Ananı. Ay, burası çok sıcak, yandım. <laughs> Çok eğlenceli. Bir de ayakkabılarımı giyeyim arkadaşlar. Anne, ayakkabımı verir misin? Arkadaşlar birazcık kamera sarsılacak ama özür dileriz. Teşekkür ederim anne. Evet arkadaşlar. Şu anda gitme vakti. Gidiyorum. Birazcık daha. Çok eğlenceli. Gerçek. Şimdi alıyorum. Bak bunu çıkar. Bunu çıkart. Ya ha. Örümcek. Benim ben yapıyorum. Dur bir.
Videoyu bitireceğim, çabuk olalım.
Ah, dur bir. Kapanış yapıyorum. Kapanış. Kapanış. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve paylaşmayı da. Daha çok büyüsün kanalımız.